Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıktan da anladığınız gibi iPhone'da olması gereken uygulamalar ya da benim cihazımda ne tür uygulamalar var arkadaşlar. Bunu hep merak ediyordunuz. Bunlardan arkadaşlar bahsedeceğiz, göstereceğiz bugün arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle hemen en başa gelelim arkadaşlar. iPhone'da olması gereken zaten belirli bir uygulamalar var arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Instagram, WhatsApp olsun, bunlar zaten size kalmış uygulamalar arkadaşlar. İndirmek istediğiniz oyundur vesairedir. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben neler indirdim daha sonra, neler benim işimi görüyor. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Repost. Arkadaşlar bu Instagram'da bulduğunuz videolar ya da hoşunuza giden videolar arkadaşlar, linkini kopyaladıktan sonra buradan indirebiliyorsunuz. Mesela ben en son araba ile ilgili bir video indirmişim arkadaşlar. Sizler de indirebiliyorsunuz. Repost arkadaşlar uygulamanızın adı. Diğer uygulaması arkadaşlar gitti gidiyor. Herkes çoğunluk olarak da biliyorsunuzdur yani. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Sipariş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer ise eğer YouTube'la ilgileniyorsanız Stüdyo uygulaması arkadaşlar. YouTube Stüdyo uygulaması da kazançlarınızı, izlenme süresini, görüntülenme vesaire vesaire bunlardan arkadaşlar gösterebiliriz. Bunları görebilirsiniz daha doğrusu bu uygulamalarda. Hemen göstereyim arkadaşlar. Mesela buradan izlenmelerin, kazançların, mesela tahmini geliriniz falan buradan gelir deyip üstüne tıkladığınızda mesela son 7 gün, 90 gün ya da bu ay ne kazanmışsınız veyahut da ne kadar izlenmişsiniz, kitleniz nasıl arkadaşlar, bunları öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Yorumları falan hepsini görebiliyorsunuz. Bir diğeri ise arkadaşlar tabii ki kullandığınız hatta bağlı. Eğer Turkcell iseniz zaten dijital operatör vesaire bu tarz BIP, GNC, Goller Cep'te bunlardan arkadaşlar internetler kazanabiliyorsunuz. Mesela hemen oynayalım. Eğlenceye gidiyorsunuz. Ne kadar bu maçta gol çıkarsa arkadaşlar o kadar megabyte kazanıyoruz. Mesela 3 GB çıkar, 3 gol çıkarsa arkadaşlar 300 megabyte kazanıyoruz. 5 gol çıkarsa 500 megabyte, 1 gol çıkarsa 100 megabyte, hiç çıkmazsa yine 100 megabyte arkadaşlar. Öyle sallamasyon hemen bir maç oynayalım. Hani çok maçları takip etmiyorum zaten. Hemen sallayalım. Şöyle ikinci maçımızı oynayalım. Talebiniz başarıyla alınmıştır diyor arkadaşlar. Ücretsiz ikinci oynayışınızda ücret istiyor. Şu an hakkımız gördüğünüz gibi 1 üzerinden 0 kaldı. Ve şu an oynadık arkadaşlar. Katılımınız Başarıyla gerçekleştirildi falan filan diyor arkadaşlar. Maç sonucu artık neyse, ne kadar gol çıktıysa ona göre her bir gol üzerine 100 MB kazanıyorsunuz arkadaşlar. Okey. Bunu da oynuyorsanız zaten muhtemelen sizde vardır. Bunu da bilmeyen yoktur arkadaşlar. Gelelim buraya. E-Devlet, Papara hesabı, yani Papara kartınız varsa Papara uygulamasını indirip hesabınızdaki bakiyeyi görüntüleyebilirsiniz. AdSense eğer YouTube üzerindeki kazançları görebiliyorsunuz. Ne kadar yatmış falan. PTT kartıyla ilgili yine hesabınız varsa uygulamasını indirebilirsiniz veyahut da Ziraat. Bunların uygulamasını indirip bakiyelerinizi görüntüleyebilir, havale edebilirsiniz. Diğer uygulamamız arkadaşlar mail. Buradan zaten mailleri okuyabiliyorsunuz. Çok da göstermeme gerek yok. Yanlış değilsem çoğu cihazda da vardı ama ben sonradan yanlış değilsem yine indirmiştim. iPlay'da arkadaşlar bildiğiniz gibi çok eskiden çok kullanılan bir uygulamaydı arkadaşlar. Çevrim dışı müzikleri dinleyebiliyorsunuz indirdikten sonra tabii ki, yani internetinizi kapatsanız bile çevrim dışı dinleyebiliyorsunuz. Bunu da indirmek isteyenler varsa kanalıma göz atsınlar, videosu var, detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Eğer indirmek isteyenler kanalımdaki videoyu izleyip indirmeye çalışabilirler. Şimdi arkadaşlar fazla da bir uygulama tanıtacağım şey kalmadı. Sosyal medya ile ilgili Discord, Facebook, Twitter, bu tarz uygulamalar var arkadaşlar. Letgo'da zaten ikinci el alışveriş yapabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Bu kısım ise arkadaşlar buradan küçük resimler ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela her çektiğimiz YouTube'a videolarda arkadaşlar küçük resim dikkat çekici bir küçük resim ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu da izleyicileri izlemeye teşvik ediyordur umarım. Bu şekilde arkadaşlar küçük resimler oluşturabiliyoruz, yapabiliyoruz. Bunlarla ilgili zaten daha sonra videolar gelecek arkadaşlar. Küçük resim nasıl yapılır? Video montaj uygulamaları indirdim. Daha tabii ki incelemedim. Bunlar nasıl kullanılır, nasıl yapılır vesaire vesaire arkadaşlar. Bu tarz ilerleyen zamanlarda videolar gelecek. Tabii ki arkadaşlar abone olmayı ve zil bildirimi açmayı unutmayın ki ilerleyen zamanlarda bu videoları görebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Pek de anlatacağım bir video kalmadı. Lütfen sağ alt köşeden abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zil bildirimini de kesinlikle açın. İlerleyen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.